Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın benim doğum günüm. Bu yüzden sizlerle birlikte pinyatamı dolduracağız. Burada gördüğünüz gibi bir sürü toy box, tatlı, çikolata falan aldık, şeker. Bunları pinyataya dolduracağız. Ve burası delik ve biraz açtık sığsın çikolatalar diye böyle.
Evet, çünkü küçük bir delik vardı. Biz biraz büyüttük onu.
<laughs> Şimdi koymaya başlayalım. Bu arada Kuramil olacak doğum günü ve ben 12 yaşına gireceğim. Yarın 13 Mart benim doğum günüm. Böyle. <laughs>
Şimdiden kutlu olsun doğum günü o zaman Feyza.
Evet. Şimdi ilk önce ben şöyle dökmek istiyorum.
Evet. Feyza pinyatayı çok sevdi. Ben ne olduğunu bilmiyordum. Bana açıkladı. İçine böyle şeker koyuyormuşuz.
Allah.
Böyle mi koyayım, tek tek mi?
Tek tek koy çünkü öyle olmayabilir.
Bunu alabilir miyim?
Hayır. Enes şimdiden çikolataları ve toy box istiyor ama.
Enes, onu alırsan pinyatadaki şekerlerin hiçbirini şey yapamazsın.
Hayır Enes lütfen. Enes sen de geçsene oğlum. Seni de görsünler.
Koyuyorum.
Koyalım hadi sen de koy Enes içine. Dolduralım hadi dolduralım.
Böyle.
Böyle şemsiye çikolatalardan aldık.
Dolduralım.
Hep böyle çocukların sevdiği şeylerden aldım genelde.
Toy box aldık.
Bir tane Çokomel.
Choco Krem.
Kamera.
Choco Star.
Kakasından çok hemen.
Ben de atıyorum arada.
<laughs>
Coco Star. Aa. Bir de Ramazan'a denk geliyor bu yıl Feyza'nın doğum günü.
Hurma da koymayı düşünüyorum.
Hurma da koymayı düşünüyoruz. Bakalım. Belki hurma da atarız içine biraz değil mi Feyza?
Evet.
Yaklaşık 8 tane falan çocuk olacak.
<laughs>
Genelde çocuklara göre ayarladık. Tabii büyüklere de böyle birazcık çok verirsiniz belki Feyza. Ne dersin?
Tabii sen.
Onlar da toplar.
Onlar da toplar mı? Ay.
Toplar ama çocukların şeyi, büyüklere de verilir.
Aa, mesela bir tane çocuk bundan hiç alamadıysa ne yapacaksınız?
Anne şunu açabilir miyim?
Bir de
Anne.
Paylaşacaksınız değil mi?
şunlar var bakın arkadaşlar.
Anne şunu açabilir miyim ikili?
Aa, aç onu, ikiliyi aç yoksa sığmaz oraya.
Efendim anne bir şey mi dedin?
Paylaşırsınız değil mi yani? Paylaşırsınız beraber.
Yani Yaren zaten Yusuf'la bence takım olarak yaparız yani. Bir belirli Yaren toplayamayabilir o küçük.
Niye toplayamasın? Asıl hepsini Yaren toplayabilir bence.
Neden ki o küçük?
Bence toplar. Bitti mi? Oo.
Hayır, burada biraz daha var.
Biraz hobimiz kalmış.
Anne sanki birazcık almış mı?
Sanki biraz ağır oldu bu pinyata ha? Kaldır.
Aa, çok ağır oldu.
Bayağı ağırlaştı.
Hayır Enes, Enes, hayır Enes, hayır.
Enes dur, doğum gününde yapacağız onu. Tamam mı? Enes şımarıyor.
Ver onu, ver onu. Ya ver.
Enes, pinyatanın böyle bir sopası var. Biraz
Oturacağım.
bunu doğum günde deneyeceğiz.
Demir bu arada bu.
Demir mi o? Ben hiç plastiğe benziyor bence Feyza.
Yok demir.
Eğer şey bununla olmazsa ben biraz video izledim. Çok zor kırılabiliyor bu. Ben size bir tane oklava veririm, olur mu?
Evet. Ya babaanneme dönüşeceğim.
<laughs> Çok kolay olur.
Ağzına döktüm sizin çocuk gibi.
Çok kolay olur. Çok kolay olur.
Bacaklarınızı kırarım sizin ayağı.
Burada kurumiyi böyle kıracağız ve
İçinden çıkanlar yere dökülecek değil mi?
burayı bantlayacağız.
Şimdi evet, bu kocaman biz bunu deriyi büyüttüğümüz için burası biraz hasar aldı. Biz bunu şimdi bantlayacağız. Güzel yapacağız. Doğum gününü hazır hale getireceğiz.
Videoyu durduralım, bantlayalım, gösterelim.
Tamam. Bantlarız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, pinyata yapımı bu kadar.
Pinyatamız kurumu bu kadardı.
Anne bu da gel.
Görüşürüz.